Vatan Gazetesi'ne geçelim. Aktaracağız. Sürmanşetteki haberlere bir bakalım. Yastık altından bankaya. Bankalardaki altın hesabı iki yılda rekor artışla sekiz tondan yirmi iki buçuk tona çıkmış. Detaylar var ve Amerika'da e, A B D Üniversitesi'ni dize getiren bir Türk var. Minnesota Üniversitesi'nin Türk Devleti'nin resmi internet sitelerine getirdiği yasağı okulun birinci sınıf öğrencisi Sinan Cingilli kaldırttı. Okulun tarih bölümüne bağlı Soykırım Araştırmaları Enstitüsü öğrencilerin ödev ve tezlerinde kullanılmaması gereken sitelerin listesini yayınlamış. Listede Ermeni tezine karşı çıkan Türk Dışişleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve T S K gibi devlet kurumlarının yer aldığını gören Sinan da okul yönetimini uyarmış ve girişimleri sonucu da bu yasakların kaldırılmasını sağlamış. Haberin detayları aktarılıyor ve bugün Vatan Gazetesi'nin manşeti aslında dünya gündeminde de e, çok konuşulan, konuşulacak olan bir konu. E, kavgada bile söylenmez demiş Vatan Gazetesi. İsrail'de çok ağır bir başyazı var. İsrail'de sağ basının en önemli gazetesi olarak bilinen Yediot Ahronot gazetesi, A B D'nin yirmi F otuz beş teklifine karşılık Yahudi yerleşke inşaatlarını durdurmayı kabul eden Netanyahu'ya hakaretler yağdırdı. E, Asaf Gefen imzalı başyazıda Netanyahu yönetimi için elmas düşkünü fahişeler denildi. Başbakan için uyuşturucu müptelası gibi benzetmesi yapıldı. E, fahişe gibisin senden ancak genel ev patronu olur diye yazdı yazar başyazısında. Bu ağır sözler bugünün çok konuşulan konularından bir tanesi. Hemen geçelim Cumhuriyet.